Merhaba çocuklar. Dersimiz matematik. Konumuz da yuvarlama. Çocuklar, yuvarlama ne demek? İlk önce onu söyleyeyim size. Hani bir markete gittiğimizde mesela genelde fiyatlar şöyle oluyor. yetmiş dokuz virgül dokuz lira. Bu sefer biz ne diyoruz? Aman işte seksen liraya, hani düz hesap diyoruz ya. Aynı onun gibi aslında yuvarlanmış hali demek en yakın hangi sayıya yakın, ona doğru götürmek demek. Şimdi biz hem onluğa hem yuva-, e, yüzdeye yuvarlama geçen sene öğrendik aslında ama bu sene işin içinde binli sayılar olduğu için bir de binli sayılarla yuvarlamayı öğreneceğiz. Ama bizim yapacağımız, öğreneceğimiz onluğa yuvarlama, bir de yüzlüğe yuvarlama. Şimdi önce sayımızı yazalım. Mesela altı bin yüz yirmi dokuz. İkisinde de aynı sayıyı yapıyorum ki nasıl yaptığımın farkını anlayın diye. altı bin yüz yirmi dokuzu yuvarlayalım. Önce onluğa. Onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyorum. dokuz beşten büyük. beşten büyükse ben bunu bir tane arttırıyorum. Ben bunu bir tane arttırdığım zaman bu üç olur değil mi? altı bin yüz otuz. Zaten size normalde sorsam yirmi dokuz otuza mı yakın, yirmiye mi yakın, ne dersiniz? otuza yakın dersiniz. Aynı onun gibi. Yüzdeye yuvarlarken ise son iki rakamına bakıyorum. Çünkü yüzlüğü değiştireceğim. yirmi dokuz elliden küçük mü büyük mü? Küçük. Küçükse bunu hiç ellemiyorum. Bunları direkt sıfırlıyorum. altı bin yüz. Şimdi burada neye göre üste ya da alta yuvarlıyoruz onu söyleyelim. Eğer beş, altı, yedi, sekiz ya da dokuz ile bitiyorsa bunu bir üste yuvarlıyoruz. Ama bir, iki, üç, dört ile bitiyorsa bu aynen kalıyor. Bunda da elli, altmış, yetmiş, seksen ve doksan ile bitiyorsa bir üste, on, yirmi, otuz, kırk sayı, o zaman bu aynen kalıyor. Şimdi mesela örneklere devam edelim. üç bin dört yüz elli iki. üç bin dört yüz elli iki. Şimdi sizinle deneyelim. İlk önce onluğa yuvarlıyoruz. Hemen bakıyorum. iki beşten küçük. Küçükse bunu yukarıya yuvarlamıyorum. Bu aynen kalıyor. üç bin dört yüz, sadece bunu sıfırlıyorum. elli. üç bin dört yüz elli. Bunda ise bakıyorum son iki rakamına elli iki. elli iki elliden büyük. Bunu bir tane artırıyorum. üç bin beş yüz.
Bir de çocuklar mantıken zaten yuvarlamada ne olması lazım? Sıfırla bitmesi lazım. Ama onluğa yuvarladığımızda bir sıfır var bakın. Yüzlüğe yuvarladığımızda aynı yüz gibi iki sıfırı var. Tabii ki bazı istisnai durumlar oluyor. Şimdi onlarla ilgili bir örnek çözeceğim. Ama bilmemiz gereken şey şu son rakamlarına ve son iki rakamlarına bakarak yuvarladığımızı anlamak lazım. Şimdi bir de çocuklar işin içinde bazen binlikler de girebiliyor. Nasıl? Mesela dört bin dokuz yüz altmış üç. Ben size dedim ki mesela bunu en yakın yüzlüğe yuvarlayın. Siz de bunu yüzlüğe yuvarlayacağınız için hemen son iki rakamını yuvarlak içine aldınız. altmış üçe baktınız. altmış üç elliden büyük. Hemen bunu bir tane artıracaksınız. E dokuzu artıracağım ama dokuzu bir tane artırırsam on olur. E ben buraya araya on mu yazacağım? Hayır. E ne olacak? İki basamaklı olduğu için bunun aslında buradakini bir tane artıracağız. Yani binliği arttırmış oluyoruz. Bunun birini komşumuza veriyoruz gibi düşünün. O zaman burası düz hesap beş bin olmuş olacak. Zaten düşündüğünüz zaman dört bin dokuz yüz altmış üç beş bine çok yakın değil mi? Çok yakın. O yüzden öyle yapıyoruz. Bir de onluklu olandan göstereyim. Mesela ben size dedim ki en yakın onluğa yuvarlayın. Hemen son rakamımıza baktık yedi. yedi beşten büyük. Hemen bunu bir tane artıracağım. Ama bu ne? dokuz. E dokuzu on yapacağım. Hemen ne yapıyordum? O onu bunu çoğaltamadığım için bunu bir tane arttırıyordum. iki bin yedi yüz. Aslında bu bakın onluğa yuvarlama. <coughs> Ama bakın onluğa yuvarlamada da bazen iki sıfır olabiliyor. Bu da yüzlüğe yuvarlama. Yüzlüğe yuvarlamada da bazen üç sıfır olabiliyor. O da bu dokuzlu sayılarda genelde oluşuyor. Zaten iki bin altı yüz doksan yedinin iki bin yedi yüze yakın olduğunu çok iyi biliyoruz. Neden? Zaten üç tane daha gitse iki bin yedi yüz olacak. Hemen birer tane daha örnek yapıp videomuzu bitiriyorum. yedi bin sekiz yüz beş. yedi bin sekiz yüz beş. Hadi bakalım hem onluk hem yüzlük olarak yapalım. Birler basamağına baktım. Birler basamağında beş var. beş ve üstünü üste yuvarlıyorduk. O zaman bunun onluğunu bir tane artırıyoruz. sıfırdı bir oldu. yedi bin sekiz yüz on oldu. Şimdi yüzlüğe yuvarlıyoruz. sıfır beş. sıfır beş elliden küçük. Küçükse bunu artırmıyorum. Aynen yazıyorum. Sadece burayı sıfırlıyorum. Bu şekilde biz ayrıca canlı dersimizde matematik kitabımızdaki yüzde yuvarlama alıştırmalarını yaptık. Siz de aynı şekilde burayı muhakkak yapmadıysanız bitirmenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.